Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Deryayı ilmi Rabbani, seyyar-ı arş-ı Rahmani, kâşifi esrar-ı Sübhani, Muhammed Mustafa salavat. Hatibu minberi eflak ve madeni esrar-i levlak, munzelun fi şanihi inna erselnak, Muhammed Mustafa salavat. Ol meyve-i bâg-ı emani ve tu'ti belâg-ı seb'al mesani, Habib-i Hudâ salavat. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر إلى آخر الآية. Sadakallahul azim. Yüce İslam dininin bahtiyar mensupları, saygıdeğer büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli Radyo Ak dinleyenlerim, izleyenlerim, takipçilerim, en derin sevgi ve saygılarımla sizleri selamlıyorum. Yüce Yaradan'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Mevlam rahmetini, mağfiretini, bereketini üzerimizden eksik etmesin, daim eylesin inşallah. Yüce Mevla'ya hamdü senalar olsun ki bizleri şu mübarek cuma gününe eriştirdi. Siz kıymetli dinleyenlerimle, izleyenlerimle, takipçilerimle buluşturdu. Hep beraber yine bugün bu manevi havayı teneffüs ediyoruz. Rabbimize hamd ediyoruz. Rabbimize şükrediyoruz. Rabbimizi zikrediyoruz. Kardeşlerim, bugün konumuz mümin, hakkın temsilcisi, hakikatin davetçisi olarak bu konuyu sizleri, bu konuda sizleri bilgilendirmeye, bu konuda aydınlatmaya çalışacağım inşallah. Evet, bir de Muharrem ayı var. Hicri yılbaşı, bu konuda da sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. İsterseniz şu mısralarla konuma başlamak istiyorum. Allah ayı Muharrem, bolluk, bereket ayı. İlahi feyz ile coşuyoruz sofrada. Adı ile müsemma himmet, merhamet ayı. Deruni güzelliğe koşuyoruz sofrada. Geldi Muharrem ayı, nezaket var sofrada. Nuh tufanından kalan hareket var sofrada. Kutlu geminin yükü bereket sofrada. İhlasla harmanlanıp taşıyoruz sofrada. 10 ile anılmanın var onlarca hikmeti. Kah mucizeyi gördük, kah gördük bereketi. Her birisi kafidir almak için ibreti. Nurani güzelliğe şaşıyoruz sofrada. Bugün 10 peygamberin ikramı buluşu var. Firavun ordusunun suda yok oluşu var. Tövbelerin kabulü, derdin silinişi var. İsa'nın doğduğunu yaşıyoruz sofrada. Bugün Hazreti Yusuf kuyudan çıkacaktır. Hazreti Yakup ise nur ile bakacaktır. Hakk'ın Eyüp Nebi'ye şifası akacaktır. Gemiyle Cudi'yi aşıyoruz sofrada. Tarihi karalayan kirli bir pasımız var. Hüseyin şehit düştü, ebedi yasımız var. İnsafsız katillere yürekten sesimiz var. Dinmeyen yaramızı kaşıyoruz sofrada. Hicri Muharrem ayı tam 10. gününde çok çeşitli olaylar gerçekleşmiş o günde. Bütün yerler ve gökler o günde yaratılmış. Hazreti Yusuf o gün derin kuyudan çıkmış. Hazreti Süleyman'a saltanat verilmesi, Hazreti İbrahim'in ateşten kurtulması, Yunus o gün kurtulduğu balığın midesinden, Musa'nın kurtuluşu Firavun'un şerrinden. Nuh'un gemisi indi o gün Cudi dağına. Hazreti Yakup o gün kavuştu Yusuf'una. Hazreti Eyüp Nebi o gün iyileşmişti. Hazreti İsa o gün gökyüzüne çıkmıştı. Hüseyin Kerbela'da o günde şehit oldu ve Hazreti Adem'in tevbesi kabul oldu. Kıyametin kopması o günde olacaktır. Haşirde büyük mizan o gün kurulacaktır. Muharrem'in 10'una aşure deniliyor. Aşure 10. gün anlamına geliyor. Bu aşure gününde bolca sadaka vermek, çevre mescitlerini gidip ziyaret etmek. Muharrem'in 9'u, 10'u ve 11'inde oruç tutmak sünnettir bu günün her birinde. Aşure günlerinde aşure pişirilir, adettir komşulara, akrabaya verilir. Evet kardeşlerim, Yüce Allah Celle Celaluhu Amma Nevalu ve La ilahe gayruk Hazretleri okumuş olduğum ayet-i kerimede: Ey örtüsüne bürünen, kalk ve uyar, sadece Rabbinin büyüklüğünü dile getir. Mekke'de İslam'ın ilk günlerinde inen bu ayetler Peygamber Efendimiz'i toparlanıp kalkmaya, sorumluluk almaya ve tevhid dinini insanlara anlatmaya çağırmaktadır. Kimi çağırıyor Mevlam? Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi. Peygamberimizin şerefle taşıdığı ve ümmetine miras bıraktığı bu mukaddes görevin adı tebliğdir. Cenab-ı Hak sizden hayra çağıran, iyiliği emreden ve kötülükten alıkoyan bir topluluk bulunsun buyurarak zamanı ve zemini aşan bir bilinçle tebliğ görevini sürdürmemizi ister. Kardeşlerim, bu konuda Rabbimizin bizlere ikazı apaçıktır. Ey iman edenler! Ey inananlar! Niçin yapmayacağınız şeyleri söylüyorsunuz? Yapmayacağınız şeyleri söylemeniz Allah katında çok çirkin bir davranıştır.
İslam'ın sınırlarına önce kendi hayatında riayet etmek, sözü ile özü bir olmak bir müminin sorumluluğudur kardeşlerim. Allah'a çağıran, salih amel işleyen ve kuşkusuz ben Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözlü kim olabilir buyuruyor Mevlam Celle Celaluhu. Evet kardeşlerim, böyle bir övgüye mazhar olmak için dini mubini, İslam'ın sarsılmaz hakikatlerini anlatmaya ve hakkıyla yaşamaya gayret edelim. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız, müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz buyuran Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin, Zişan Efendimizin tebliğ metodunu örnek alalım. Fahri Kainat Efendimiz aleyhissalatu vesselama tabi olalım kardeşlerim. Evet, konuşmamı dün itibariyle girdiğimiz ve şiirlerle, mısralarla donattığımız Hicri 1942 yılın aziz milletimize ve tüm insanlığa sağlık, huzur ve bereket getirmesini Rabbimizden niyaz ediyorum kardeşlerim. Ayrıca bilinçli olmamızı gerektiren önemli bir hususa da daha işaret etmek istiyorum. Yaşadığımız salgın hastalıktan hem kendimizi hem de çevremizi korumak için mümine yaraşır bir duruş sergileyelim. Tedbire uyma konusunda özen ve ciddiyetle örnek olalım. İhmalkarlığa şahit olduğumuzda güzellikle kişileri uyaralım. Hep birlikte yenebileceğimiz bu hastalık aramızda kol gezerken umursamaz davranmanın Allah katında, lillah katında vebal, toplum içinde kul hakkı olduğunu sakın ha sakın unutmayalım. Bizler dinden imandan aldık nuru. Ezanda, Kur'an'da bulduk safayı. Başımızın tacı ettik Muhammed Mustafa'yı. Yolundan döndürtme bizleri Allah'ım. Başımız dik, alnımız açık, gözümüz tok, gönlümüz dolu, işimiz, uğraşımız yolunda olsun. Rızkımızı bol, mutluluğumuzu daim eyle Allah'ım.
Arştan ayet ayet Kur'an'ı indiren, Habibini alemlere rahmet olarak gönderen, bizi imanla, İslam'la şereflendiren Yüce Allah'ım, yolundan döndürtme bizleri, kalbimizdeki iman ateşini söndürtme. Settarul uyubsun sen, günahları affeder, ayıpları örtersin. Affeyle bizleri Allah'ım. Hayırlı cumalar diliyorum. Allah'a emanet olun kıymetli dinleyenlerim, izleyenlerim, takipçilerim. Kalın sağlıcakla.